Suları boşalt.
Evet.
Suları boş.
Bugün günlerden beş Eylül Cumartesi. İlk kamp maceramıza başladık. Ee, Kadınhanı Kestel Barajı'ndayız.
Çok güzel bir pınar bulduk.
Hüseyin abi. Evet. Abdullah abi ve ben başladık bir maceraya. Suyun, akan suyun doğduğu yeri bulmaya çalışacağız. Daha sonraki süreçte de akşamleyin göl kenarında kamp yapıp ertesi sabah inşallah tekrar Konya'ya dönmeyi planlıyoruz. Ee, Konya genel itibariyle e, susuz, ağaçsız olarak bilinir ama buradaki manzara tabii ki tam zıt bir düşünceyi doğuruyor. Tamamen ağaçlık ve bitki e, bakımından zengin, su bakımından da zengin bir yer. E, tabii insanlar bilinçsizce kullanıyor. Her tarafa çöp atıyor. Atmasalar çok güzel olur. Kamp için gelmek isteyen arkadaşlara e, önerebiliriz. Konya Kestel Barajı ve dağ ormanlıklarında hem kamp yapıp hem de güzel zaman geçirebilirler. Ee,
Yeni adı Beykava.
yeni adı ne abi?
Beykava.
Yeni adı Beykava'ymış. Ee, tabii ben de daha önce hiç gelmemiştim. Bu benim ilk e, kamp maceram ve aynı zamanda buraya da ilk gelişim. Daha sonraki süreçlerde inşallah daha çok gelmeyi e, arzu ediyoruz. E, grubumuz şu anda üç kişilik bir grup. E, tabii ki ilerleyen zamanlarda belki sayıyı birkaç kişi daha gelmek isteyen olursa arttırabiliriz. Ama size tavsiyem tabii ki bu tür kamp alanlarında ne kadar az kişi olursa o kadar e, sizin için de kolaylık olur. İlerleyen zamanlarda videoların devamını çekeceğim. Görüşürüz. Şimdilik Allah'a ısmarladık.